Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atalay. Bugün e, şimdi çok mutluyum çünkü kaç zamandır, yani bir iki gündür uğraşıyorum, yani iki üç gündür neredeyse LARRY e, krediyle alma geldiğinden beri uğraşıyorum ve sonunda aldım. Bakın saat gecenin üçü kırk dokuz geçiyor. Gittim bir sürü karakterimi, yani e, şu şeyler var ya, hani, hani burada e, rütbeler var ya ayrı, gümüş falan, onlardan bayağı uğraştım, böyle yetmiş beş aldım, yüz elli aldım. Sonra şeyde falan, e, Tara'da falan aldım böyle. Bayağı uğraştım. Ve sonunda sabah oynarken üç yüz falandı, iki yüz mü neydi? Şimdi aldım karakteri, o kadar uğraştım, dokuz yüz yirmi beş kredi biriktirip aldım. Cidden elime emeğime sağlık, yani kendime söylüyorum bunu cidden. Bayağı iyi bir karakter. Destansı ama iyi yani. Şimdi onu bayağı bir yükselteceğiz karakteri. Bir anda bakalım kaç seviye yapacağız. Çünkü onun için hem de paramı harcamadım. Çünkü alacağım zaman yükseltecektim en azından. Geliştirecektim. Param bitmesin. Hayır. Tamam. Seviyeyi yükselttik. Ee, bir, hangisi daha iyi? LAWRIE ile silahlarını değiştirir. LAWRIE ile birbirine doğru hızlı koşarken ikisi de tam sağlıklı. Ee, bunu alacağım. Bir tık daha sanki iyi gibi geldi. Diğerini de alabilirim istersen. Alsam mı? Aa, alayım ya, alayım. Bir şey olmaz. Alayım. Fullemeye çalışacağım çünkü bu karakterimi. Uğraşacağım. Tamam, buradan da bir tane alalım. Çalıların içindeyken. Ee, onları geç. Ee, sağlığı elinden ulti daha hızlı doldurma yok değil mi? Bu neymiş? İşte sağlığı elden daha hızlı doldurur. Ee, bu bence ya, bu. Bu. Evet, şimdi bir seviye daha yükseltelim. Yükseltelim. Heh. Evet, yıldız gücü açıldı. Şunu şöyle bir ekran görüntüsü alsam. Neyse, alamadım. Bir şey olmaz. Şimdi yıldız gücüne kadar açtım. İlk defa açtım bu arada yıldız gücüne kadar galiba. Yok, ilk olmuyoruz da. dokuz. Evet evet, ilk defa. İlk karakterim. En yüksek karakterim şu an LAWRIE ve sıfır kupa. Yani heyecanlıyım. Sıfır kupada en yüksek karakter olmanın nasıl bir duygu olduğunu LAWRIE'ye soralım. Hangisi LAWRIE? L- doğru okuyorum. LARRY ve LAWRIE. LAWRIE herhalde şey, ikinci olan. LARRY de birinci olan. LAWRIE şu arkadaki galiba. Evet. Ee, şimdi hızlıca maça başlayalım. Çok heyecanlıyım. Wow.
Vaa, durun. Bir şey ayarlayacaktım. Evet, maça başladım. Aa, arkadaşlar çok heyecanlıyım vallahi ya. Oğlum ilk maçtan da ölmeyeyim be. Oy, hasarlara bak. Şaka mısın sen? Abi çok iyi karakter. Durun şunu bir göndereyim. Bir öldürse şunu. Lan yardım et. Ha tamam. Mis helal la. Helal. Abi ben hiçbir şey yapmıyorum bu arada. Baksanıza çok iyi. Silahları değişelim mi la? İstiyor musun? Ben yanlış aldım galiba. Lan oğlum sen kimsin de benim levrimi öldürüyorsun. Arkadaşlar çok iyi karakter. Ee, bununla bayağı kasacağım. Tamam. O da sende ve kazandık. Çok iyi, çok iyi. on iki kupa aldık bir maçtan. Evet, bunu bayağı bir kasacağım. Şunu da ayarlayayım hemen. Hızlıca. Şöyle. Nerede? Bu. Tamam. Bunu da değiştirelim. Ne bileyim yani, geldi böyle iyi. Sabaha kadar bir on beş rütbe almaya çalışacağım. Çünkü bugün sabahlayacağım, uyumayacağım. Ee, bir de benim hesabıma Nulls Brawl diyenler olmuş. Ee, hesabım Nulls Brawl değil. Yani şöyle göstereyim. Brawl Pass e, açık değil gördüğünüz gibi. Ve yani açık olsa da buraya kadar giderdim. Ve karakterlerime de gelecek olursak buradalar yani. Bu kadar karakterim var. Bunlar yok hiç. Gördüğünüz gibi. Yani e, bilmeden şeyler yapmayın. Bir hesabıma, YouTube kanalıma bakın. Öyle söyleyin. Maçımıza girelim. Cidden. Bu arada onları söylemeyenler hiçbir şey demiyorum. Üstlerine alınmasınlar. Sizi hala çok seviyorum. Diğerlerini de seviyorum aslında. Bir şey yok. Sadece demiş olabilirler. on bir bin kupa oldum diye dediler bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu beni çok zorluyor ya. İkidir hep bu denk geliyor başta. Ama cidden sonradan bir daha patlaması çok güzel. Çünkü iyi yani. Güzel. Ve vuruşları ya bu gibi miydi herhalde. Şey e, dur lan beni bekle. Şey alayım. Tamam o sen e, e, çok basitler. Onu sal, onu sal. Boş ver sen onu. Gel hadi. Onu alırız ya. Dur.
Tamam. Şu tareti de o saldırmadan. Hmm, Seni bir yenileyelim gel. Nerede lan onlar? Orada. Abi mis mis. Mis gibi. Harbiden. Neyse evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok böyle video isterseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay, bu karakterle bayağı şeyler yapacağım. Bay bay.